Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Avrupa'nın tek seçeneği Türkiye. Avrupa'ya doğal gaz akışı sağlayan Rusya, Ukrayna Savaşı nedeniyle uygulanan yaptırımların ardından kıtayla karşı karşıya geldi. Rus gazına alternatif arayan Avrupa için Türkiye ile İsrail arasında oluşturulması planlanan boru hattı öne çıkıyor, tarafların önümüzdeki aylarda somut kararlar alabileceği belirtildi. Reuters'ta yer alan bir haberde, Avrupa'nın Rus enerji kaynaklarına alternatifler aradığı şu günlerde Türkiye-İsrail doğalgaz boru hattı projesinin masaya yatırıldığı belirtildi. Haberde, yıllar önce ortaya atılan Türkiye'den İsrail'in en büyük açık deniz doğalgaz sahası olan Leviathan'a denizaltı boru hattı inşasının gündeme geldiği ifade edildi. Avrupa'nın Rus enerji kaynaklarına alternatifler aradığı bir dönemde perde arkasında Türkiye-İsrail doğalgaz boru hattı projesinin masaya yatırıldığı konuşuluyor. İlk olarak ortaya atılan fikrin, Türkiye'den İsrail'in en büyük açık deniz doğalgaz sahası olan Leviathan'a denizaltı boru hattı inşa etmek olduğu belirtildi. Buradaki doğalgazın önce Türkiye'ye, oradan da Rusya'dan uzaklaşmak isteyen Avrupa'ya aktarılması planlanıyor. Avrupa Birliği, geçen yıl tüketiminin yaklaşık yüzde kırk onu karşılayan yüz elli beş milyar metreküp gazı Rusya'dan ithal etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta yaptığı açıklamada, İsrail ile doğalgaz alanındaki işbirliğinin bu ülkeyle ilişkiler konusunda atılabilecek en önemli adımlardan biri olduğuna dikkat çektiği hatırlatıldı. İsrail gaz sektöründen üst düzey bir yetkili de Türkiye, hem iç tüketimi hem de Avrupa'nın güneyindeki ülkelere açılan bir kanal olması nedeniyle büyük ilgi görüyor, diye konuştu.